Doktor, avukat, hakim, savcı, kaptan, pilot neredesiniz? Bilim insanı, yazılımcı, iç mimarlık çok havalı. Satış uzmanı, diyetisyen, drone pilotluğu ah yapabilsem. Çeşit çeşittir meslekler. Senin hayalin hangisi kanka? Veteriner, polis, hemşire, veri dedektifi bak nerede, nerede? Siber güvenlik uzmanı, sporcu, ressam, heykeltıraş. Bilgisayar, robotik, yapay zeka. Bu mühendisler harika. Çeşit çeşittir meslekler. Senin hayalin hangisi kanka?
Ya hadi biraz hızlı olalım, biri görecek.
Acele etmeyelim. En güvenli yeri bulmalıyız.
Şurayı kazıp içine mi gömsek?
Sonra da gömdüğümüz yeri unutup tüm birikimimizi yok etsek.
Hmm, doğru. <gasps> Ah, buldum buldum. Gömdüğümüz yere bir işaret koyarız.
Taş dikmeyeceğiz değil mi?
Ee, aslında aklıma gelen fikir oydu.
Köpekler, kediler burada hoplayıp zıplıyor. E bu taşı yerinden oynatırlar.
Ee, biz de o zaman çok büyük bir taş dikeriz.
Orhun kitabelerini dikelim istersen.
O biraz fazla dikkat çekmez mi? Aa, şey, e, ağacın dallarına koyalım.
Sonra rüzgar çıkınca kumbarayı kırsın da her yere para saçsak.
Biz de hazine bulduk diye sevinsek.
Of ya siz nereden çıktınız?
Aslında sizi arıyorduk. Sesinizi duyunca buraya geldik. İstemeden de kulak misafiri olduk.
Göz misafiri de olduk. O ne kadar çok para.
Handan'la uzun süredir tasarruf edip para biriktiriyorduk.
Ne kadar uzun süredir?
Hepsi bozuk para olduğuna göre yaklaşık bir hafta filandır.
Yo, tam dört aydır biriktiriyoruz.
O zaman pek de tasarruf edememişsiniz kuzum.
Niye öyle diyorsunuz ki? Çok büyük bir kumbara bu.
Kumbara mı? Turşu kavanozu.
İşte tasarrufa da oradan başladık. Önce bu boş kavanozu değerlendirdik.
Bozuk para yerine şöyle kütür kütür bir salatalık turşusu koysaydınız daha çok sevinirdim.
Ya bırakın gevezeliği de şu parayı nereye saklayacağımızı düşünelim.
Mümkünse mıknatıslardan uzak bir yere saklayalım.
Neden eve koymuyorsunuz ki?
Biraz benim, biraz da Doğan'ın. Onların evine saklasak da olmuyor, bizim eve saklasak da.
Ya hadi gelin de yer bulalım.
Ya arkadaşlar çok yoruldum.
Saatlerdir arıyoruz ama saklayacak bir yer bulamadık.
Of ya ne zormuş zengin olmak.
Para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Gelecekte ne yapacaksınız bu parayla? Gerçek bir kumbara mı alacaksınız?
Damlaya damlaya göl olur. Ben büyüyünceye kadar epey çok olur.
Biz hiç değilse tasarruf edip biriktiriyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Bulduğunuzu harcıyorsunuz.
Ben yatırım yapıyorum.
Nereye?
Mideme. E, can boğazdan gelir. Benim daha kemiklerim güçlenecek.
Yetişkinler parasını nerede saklıyor acaba?
Nerede olacak? Bankada.
Bankalarda o kadar işlemi nasıl yapıyorlar çok merak ediyorum.
Ali'cim sen bu toplama ve çıkarma bilgisiyle epey zorlanırsın.
Niyeymiş o? Gayet iyi biliyorum çarpım tablosunu.
Altı kere dokuz.
Ee, şey, dokuz kere altıyı söylesem.
Zaman kazanmaya çalışma.
Tamam, tamam. elli dört.
Bravo!
Sağ olun.
İlk kez.
Sağ olun.
Evet, ilk kez.
Görüyorsun Doğacığım, bu ışıltılı hayatı ben seçmedim.
Düşünüyorum da biz bankacı olsak nasıl olurdu acaba?
Matematik, bilişim, doğruluk, verimlilik, müşteri memnuniyeti gelir ilk. Birikim, yatırım benimle, güvende. İhtiyacın olunca bankacı seninle. Gelecek için yatırımlarınızı bizimle değerlendirin. Bankanıza güvenin. Hayalin mesleğin olsun, o zaman mutlu olur.
Buyurun Ahmet Bey. Annenizin kızlık soyadının ilk harfini söylemenize gerek yok. Zaten günde on kere aradığınız için sesinizden tanıyorum. Hatta bütün akrabalarınızı tanıyorum. He. Hı hı. Tamam.
Dilerseniz hesabınızdan elektrik faturanızı yatırabilirim. Hayır, ben gidip sizin yerinize gişede faturanızı yatıramam.
Ya neden ama?
E, Ahmet Bey, şubedeymişsiniz.
Ya ne bileyim işte alışkanlık oldu, ne yapayım?
Ahmet Bey, sıraya aksatıyorsunuz ama.
Siz de boş yere hattı meşgul ediyorsunuz. Belki müşteri arayacak.
Ahmet Bey, lütfen bankadan sıra alın ve faturanızı yatırın artık. Rica edeceğim.
Son bir şey sorabilir miyim?
Tabii, buyurun Ahmet Bey.
Dün çağrı merkezini aradım. Selim Bey cevap verdi. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Peki Ayşegül Hanım'ı?
Hayır.
Allah Allah. Ya aynı bankada çalışıyorsunuz ama birbirinizi tanımıyorsunuz.
Ayrı birimlerde.
Çekilin çekilin.
Ahmet Bey, müsaade eder misin?
Kolay gelsin o zaman.
Sıra numaranız yandı mı?
Yanmadı ama yanacak.
Nasıl yani?
Ya bir önceki yandı, sıra bize geldi işte.
Aceleniz var anlaşılan. Peki size nasıl yardımcı olabilirim?
Birikimlerimizi getirdik. Yatırım yapmaya geldik.
Paramızı saklayacak bir yer bulamadık. Yastığın altına koyduk, olmadı. Çorabımıza koyduk, çorap yırtıldı.
Ceplerimizde de ağırlık yaptı.
Bankamızı tercih etmekle en doğru kararı verdiniz.
Üf, kanalı değiştir.
Anlamadım.
Ay kusura bakmayın. Yine şu banka reklamlarından çıktı zannettim de.
Sorun değil. Ortak hesap mı açacaktınız?
Evet ama lütfen benim ismimi üste yazın.
Aa niyeymiş o? Benimki üstte olsun. Hem alfabetik sırada da benimki önde.
O nereden başladığına bağlı.
Sen alfabeyi tersten mi okuyorsun?
Sakin olun, rica edeceğim. İnanın hiç fark etmez.
Peki öyle olsun.
Tamam.
Kimliklerinizi alayım.
Ee, neyi bekliyoruz?
Sistem açılmadı.
Ha?
Sistemi açtım. Hesabınızı da açıyorum, açtım. Parayı alayım.
Hep bir vedalaşsaydık.
Lütfen. Hoppa!
Oh, mis gibi.
Paranın kokusunu aldınız hemen değil mi?
Yok, turşu kokusu aldım.
Şey, turşu kavanozuna koymuştuk da.
Bir, iki, iki buçuk, iki yetmiş beş, üç lira, yetmiş beş,
Ee, Ali Bey?
altı lira.
Ali Bey. Ali Bey. Bir şey söyleyecektim de Ali Bey.
Buyurun Ahmet Bey.
Elektrik faturamı yatırdım.
Tebrikler Ahmet Bey.
Ya meşgul etmesenize beyefendiyi.
İnternet bankacılığından da yatırabilirdiniz faturanızı.
Ve otomatik ödeme talimatı da verebilirdiniz.
İyi o zaman. Ben Ali Bey'le bir ara konuşurum. Kolay gelsin size.
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Ali Bey kafanız karıştı galiba.
Ne diyorum ben?
Sizce bu birikimimizi nasıl değerlendirebiliriz?
Tasarruflarımızı bankalarda değerlendirirsek ülkemize katkı sağlarız.
Bize bu paranın ne kadar getirisi olur?
Bir kavanoz turşu alacak kadar.
Ya arkadaşlar, bankacılık ne yorucuymuş.
Evet. İnsanlara yol göstermek ve güven vermek gerekiyor.
Hem akıl hem de sabır işi.
Arkadaşlar Handan para kavanozundan ayrılamayacak belli ki.
Biraz daha biriktirelim. Sonra annelerimize, babalarımıza söyler, bankaya yatırırız.
En doğrusu. Hadi kalkın kalkın. Anne babamıza söylemeye gidelim.
Matematik, bilişim, doğruluk, verimlilik, müşteri memnuniyeti gelir ilk. Birikim, yatırım benimle, güvende. İhtiyacın olunca bankacın seninle. Gelecek için yatırımlarınızı bizimle değerlendirin. Bankanıza güvenin. Hayalin mesleğin olsun, o zaman mutlu olursun.